Şehrin kapısına vardı. Onun böyle geç gelmesine alışık olan bekçiler ses çıkarmadan onu bıraktılar. Sulu bir kar yağıyordu. Saat on bire doğru eve geldi. İçeri girince hizmetçi efendisinin şapkasız olduğunu fark etti. Bunu sormaya cesaret edemedi. Üstünü soyarken sırılsıklam olduğunu gördü. Çok sonra şapkasını dağın yamacında vadiye bakan kayanın üstünde buldular. Karanlık ve yağmurlu bir gecede Werther'in düşmeden buraya kadar nasıl tırmandığı anlaşılamadı. Yatağına yattı. Uzun süre uyudu. Ertesi sabah uşağı kahvesini getirdiği zaman onu yazı yazarken buldu. Lotte için başladığı mektuba şu satırları yazıyordu. İşte son defa olarak gözlerimi açıyorum. Bu gözler güneşi bir daha görmeyecek. Şimdi sis ve bulut onları kapattı. Evet, yas tut ey tabiat. Oğlun, dostun, sevgilin artık ölüyor. Lotte, bu eşi olmayan bir duygudur. Ondan sonrası karanlık bir rüyadır. Demek istiyorum ki bu benim son sabahımdır. Evet, zordur. Bunun yerine söyleyecek başka bir laf bulamıyorum. Lotte, şimdi bütün gücümle ayakta değil miyim? Halbuki yarın toprağın içine uzanmış bir ceset olacağım. Ölmek. Bunun anlamı ne? Görüyor musun? Ölümü konuşurken rüya görüyoruz. Birçok kimsenin ölürken yanında bulundum. Ama insanların anlayış gücü pek dar. Hayatın başlangıcı ile sonunu sezemiyorlar. Şimdi hem bana hem sana. Evet, sana sevgilim. Biraz sonra ayrılık, sonsuz bir ayrılık mı? Hayır Lotte, hayır. Ben nasıl yok olurum? Sen nasıl yok olabilirsin? Biz varız ya. Yok olmak. Bu ne demek? Bu da boş bir laf. Benim için anlamsız. Ölüm. Lotte, soğuk toprağa, daracık ve karanlık bir yere girmek. Zamanında bir kadın arkadaşım vardı. Yokluk içinde geçen gençliğimin tek avuntusuydu. Öldü. Cenazesinin ardından gittim. Mezarın yanında durdum. Tabutu aşağı indirirken ipler gıcırdıyordu. Sonra ilk toprağı kürekle atınca tabutun korkudan boğuk bir çığlık attığını duyar gibi oldum. Bu ses giderek kayboldu. Sonunda topraklar tabutu örttü. Mezarın yanı başına yığıldım. İçim yanıp kavruluyor, parçalanıyordu. Bana ne olduğunu, ne olacağını bilmiyordum. Ölüm, mezar. Bu sözlerden bir şey anlamıyorum. Beni affet, yalvarırım affet. Dün akşam Ah, o benim hayatımın son anı olmalıydı. Ey güzel melek, ömrümde ilk, evet ilk olarak içimi sonsuz bir sevinç duygusu kaplamıştı. O beni seviyor, o beni seviyor diyordum içimden. Dudaklarından akan o aşk ateşi dudaklarımı hala yakıyor. O hiçbir şeye benzemeyen ürpermeyi içimde hala duyuyorum. Affet beni, suçumu bağışla. Ah, beni sevdiğini biliyordum. Anlam dolu o ilk bakışlarından, ilk el sıkışlarından anlıyordum bunu. Ama senden uzaklaşınca, Albert'i yanında gördükçe yine içimi kemiren şüphelere düşerdim. Can sıkıcı o toplantıda tek bir söz söylemiyor, hatta elini bile uzatamıyordun. O gün bana verdiğin çiçekleri hatırlıyor musun? Ah, gece yarısına kadar bu çiçeklerin önünde diz çöküp oturdum. Onlar bana senin aşkının birer damgası gibiydi. Ama ne yazık, dindar bir kimsenin göklerin bütün cömertliğiyle yüceliğin işareti olarak verilmiş ilahi duyguların onun ruhundan yavaş yavaş silinmesi gibi bu izler de kaybolup gitti. Dünyada her şey geçicidir ama hiçbir sonsuzluk dün akşam dudaklarından tattığım ve her an içimde duyduğum yakıcı zevki söndürmez. Beni seviyor. Bu kollar onu sardı, bu dudaklar o dudakların üstünde titredi. Bu ağız o ağza değdi. O benimdir. Sen benimsin. Evet Lotte, sonsuza kadar benimsin. Albert kocan olmuş, ne çıkar? Koca. O yalnız bu dünya için. Ben de seni sevmekle, seni onun kollarından kendi kollarıma almak istemekle günah işledimse o da bu dünya için. Günah mı? Varsın olsun. Ben de bunun için kendimi cezalandırıyorum. Ben günahın yüce tadını tattım. Bu ilacı ve hayat gücünü doya doya içime doldurdum. İşte o andan itibaren sen benim oldun. Benimsin Lotte. Ben senden önce gidiyorum. Babama, senin olan o babaya gidiyorum. Ona gidip derdimi anlatacağım. Sen gelinceye kadar o beni avutacak. Sonra orada uçarak seni karşılayacağım. Seni kucaklayacağım. Tanrı'nın huzurunda seninle kucaklaşıp sonsuza dek öyle kalacağız. Rüya görmüyorum, sayıklamıyorum. Şimdi mezarın kıyısındayken her şeyi daha iyi görüyorum. Birbirimize kavuşacağız. Tekrar buluşacağız. Anneni göreceğiz. Ben onu senden önce göreceğim. Onu bulacağım. Ona bütün içimi dökeceğim. Annen, senin benzerin o.
Werther saat on bire doğru uşağına Albert'in dönüp dönmediğini sordu. Uşak Albert'in atını geçerken gördüğünü söyledi. Bunun üzerine uşağın eline bir pusula sıkıştırdı. Pusulada şunlar yazılacak, yazılıydı. Yapacağım bir yolculuk için bana tabancalarınızı ödünç vermenizi rica ediyorum. Hoşça kalın. O gece pek az uyuyabildi Lotte. Korktuğu başına gelmişti. Hem de hiç düşünmediği bir şekilde gelmişti. Damarlarında temiz temiz, usul usul dolaşan kanı şimdi bir ateştir almıştı. Türlü türlü duygular yüce kalbini parçalıyordu. Göğsünde duyduğu ateş Werther'in kucaklamalarından mı ileri geliyordu? Yoksa onun yaramazlığına karşı duyulan bir öfke miydi? Acaba onun şimdiki haliyle daha önceki lekesiz masumiyet ve kendi kendine sonsuz bir güven içindeki yaşayışını karşılaştırdığı için mi böyle titizleniyordu? Şimdi kocasının karşısına nasıl çıkacaktı? Nasıl yüzüne rahatça bakacaktı? Werther'le arasında geçenleri nasıl anlatacaktı? Bunu söylemek hiç mesele olmadığı halde şimdi kendi kendine itiraf etmekten bile çekiniyordu. Çoktan beridir bu konuda kocasıyla konuşmuyorlardı. Şimdi ilk konuşan kendisi mi olacaktı? Yersiz bir zamanda kocasına beklenmeyen bir haber mi verecekti? Sadece Werther'in geldiğini söylemenin onun üzerinde hoş olmayan bir etki yapacağından korkarken, şimdi bir de konu böyle beklenmedik kötü bir sonuca varmıştı. Kocasını her şeyi olduğu gibi görerek işin bu kadarla kaldığına inanacağını umabilir miydi? Hem acaba içindeki bütün duyguları kocasının olduğu gibi okumasını mı istiyor? Bunun yanında şimdiye kadar parıl parıl bir cam gibi açık göründüğü, hiçbir duygusunu saklamadığı kocasına karşı ikiyüzlülük edebilir miydi? Bütün bu düşünceler ona üzüntü veriyor ve onu içinden çıkılmaz bir duruma sokuyordu. Aklı dönüp dolaşıp Werther'e takılıyordu. Artık onu kaybetmişti ama ondan bir türlü vazgeçemiyordu. Ne yazık onu terk etmek zorundaydı. Werther onu kaybettikten sonra her şeyini kaybetmiş demekti. Şimdi bu halinde pek açığa vuramıyorsa da Albert'le Werther arasındaki anlaşmazlığın suçunu kendinde buluyordu. Bu anlayışlı ve iyi kalpli iki insan, yaratılışlarındaki ayrılık sebebiyle birbirlerine karşı yüreklerini kapamış, her biri kendisinin doğru, ötekinin yanlış olduğunu düşünmeye başlamıştı. Birbirleriyle olan ilişkileri bozulmuş, aralarındaki soğukluk öylesine derinleşmişti ki her şeyin iyice karıştığı bu nazik anda düğümü çözmek imkansız hale gelmişti. Aralarında bir dostluk meydana gelse de onları birbirine yaklaştırsa, birbirlerine karşı sevgi duyguları uyansa da yürekleri birbirine açılsaydı o zaman belki dostumuzu kurtarmak mümkün olurdu. Bütün bunlara başka bir zorluk daha eklenmişti. Mektuplarından anladığımız gibi Werther bu dünyayı terk etmek arzusunu hiçbir zaman gizlememişti. Bu yüzden Albert onunla sık sık çekişirdi. Bazen Lotte ile kocası arasında da bunun sözü edilirdi. Albert böyle şeylerden tiksindiği için bunun lafı edildikçe yaratılışında olmayan bir hırçınlık gösterirdi. Böyle bir niyetin ciddiyetinden şüphe etmek için sebepler olduğunu söylerdi. Hatta işi alaya bile dökerdi. Lotte'ye buna inanmadığını söylerdi. O korkunç manzara gözünün önünde canlanınca bu sözler Lotte'yi avuturdu. Ama öbür yandan şimdi ona acı veren kaygılarını kocasına yine bu yüzden anlatamıyordu işte. Albert geldiği zaman Lotte onu büyük bir telaşla karşıladı. Kocasının canı sıkkındı. İşlerini yoluna koyamamıştı. Ziyaret ettiği memur mızmız ve anlayışsız bir adamdı. Yolların kötülüğü de sıkıntısını daha çok arttırmıştı. Albert yeni bir şey olup olmadığını sordu. Lotte aceleci bir tavırla Werther'in dün akşam geldiğini söyledi. Bu defa Albert mektup yok mu diye sordu. Odasında bir mektupla paketler olduğu cevabını aldı. Odasına gitti. Lotte yalnız kaldı. Sevdiği ve saydığı adamın varlığı Lotte'nin yüreğine ferahlık vermişti. Onun temiz kalpliliğini, sevgisini ve yüceliğini düşünürken sinirleri biraz olsun yatışmıştı. Onun peşinden gitmek için gizli bir istek duydu. İşini eline alıp her zaman yaptığı gibi onun odasına gitti. Albert paketleri açıyor ve mektupları okuyordu. Bazılarında hoşuna gitmeyen şeyler olduğu anlaşılıyordu. Lotte ona bir şeyler sordu ve kısa cevaplar aldı. Albert masasına geçip yazmaya başladı.
Bir saat kadar hiçbir şey konuşmadan birlikte oturdular. Lotte'nin sıkıntısı giderek artıyordu. İçindeki bu sıkıntıyı kocasına açmak istiyordu. Ama en neşeli halinde olsa da bunu ona anlatmanın ne kadar zor olduğunu biliyordu. İçindekini gizlemeye, gözyaşlarını tutmaya çalıştıkça yüreğindeki sızı daha da derinleşiyordu. Werther'in uşağı görününce Lotte'nin yüreği yerinden oynadı. Uşak Albert'e pusulayı verdi. Albert soğuk bir tavırla karısına dönerek "Şuna tabancaları ver," dedi. Sonra da uşağa "Efendine iyi yolculuklar dilediğini söyle," dedi. Lotte'yi sanki yıldırım çarpmış gibi oldu. Titreyerek ayağa kalktı. Neye uğradığını bilmiyordu. Yavaşça duvara yaklaştı. Titreyen eliyle silahı aldı, tozunu sildi. Verip vermemekte kararsızlık çekti. Albert soran bakışlarla onu zorlamasaydı kim bilir daha ne kadar duraklayacaktı. Bir tek söz söylemeden korkunç silahı uşağa uzattı. Uşak dışarı çıkınca işini alıp odasına gitti. Derin bir şaşkınlık içindeydi. Korkunç şeyler olacağını seziyordu. Kocasının ayaklarına kapanıp ona her şeyi sayıp dökmek, dün akşam olup bitenleri, suçunu ve içine doğanları anlatmak istedi. Sonra bundan yine vazgeçti. Hiç olmazsa kocasını Werther'le konuşmaya yollayabileceğini umuyordu. Sofra hazırlanmıştı. Bir şey istemek için gelmiş olan komşu kadın hemen gitmek istediği halde onu alıkoydu. Bu yüzden yemekteki konuşmalar çekilmez derece soğuk olmadı. Zoraki bir şeyler konuşuldu ve mesele unutulur gibi oldu. Uşak tabancaları Werther'e getirdi. Bunları ona Lotte'nin verdiğini duyunca Werther heyecanla atıldı. Tabancaları uşağın elinden aldı. Biraz ekmekle şarap getirtti. Uşağına gidip yemeğini yemesini söyledi. Sonra oturdu, yazmaya başladı. Bunlar bana senin elinden geldi. Tozlarını sen almışsın. Onları öpmeye doyamıyorum. Ellerin değmiş onlara. Sen, ey göklerin meleği, benim kararımı onaylıyorsun. Sen, Lotte, bu silahları bana elinle veriyorsun. Ölümü bana senin sunmanı isterdim. İşte bu isteğim de oldu. Uşağımı sorguya çektim. Silahları verirken titremişsin. Elveda dememişsin. Yazık, ne yazık. Bir selam yollasaydın. Beni sana sonsuza kadar bağlayan o dakikalardan sonra kalbini bana kapayacak mıydın? Dudaklarımdaki iz yüzyıllar geçse bile silinmez Lotte. Biliyorum senin için yanan bu kalbi ayaklarınla itemezsin.
Yemekten sonra uşağına her şeyi denk yapmasını söyledi. Kağıtlarını yırttıktan sonra dışarı çıktı. Ufak tefek borçlarını ödedi. Sonra eve döndü. Yağan yağmura bakmadan yine dışarı çıktı. Kontun bahçelerine kadar uzandı. Oralarda biraz dolandı. Akşam olurken eve geldi. O zaman şunları yazdı. Son defa ormanı, tarlaları, gökyüzünü seyrettim Wilhelm. Sana da elveda. Beni affet sevgili anneciğim. Onu teselli et Wilhelm. Tanrı sizi korusun. İşlerimin hepsi yolunda. Hoşça kal. Yine görüşeceğiz. Hem de daha mutlu olarak. Sana karşı nankörlük ettim Albert. Beni affet. Evinin huzurunu bozdum. Aranıza ayrılık soktum. Hoşça kal. Bunların hepsine son veriyorum. Ben öldükten sonra mutlu olmanızı diliyorum Albert. Albert, o meleği mutlu et. Tanrı hiçbir lütfunu sizden esirgemesin. O gece uzun bir zaman kağıtlarını karıştırdı. Birçoğunu yırttı, ateşe attı. Bazılarını paketledi ve üstlerine Wilhelm'in adresini yazdı. Bunların birçoğunu gördüm. Kısa sözlerden, parça parça, dağınık düşüncelerden ibaretti. Saat onda ateşe odun attıktan sonra bir şişe şarap getirtti. Daha sonra uşağını yatmaya yolladı. Uşağın odası her evin hizmetçisinin yatak odası gibi evin arkasında ve epeyce de uzaktaydı. Uşak ertesi sabah erkenden hazır olabilmek için soyunmadan yattı. Çünkü efendisi posta beygirlerinin saat altıdan önce kapının önünde olacağını söylemişti. Saat on birden sonra. Etrafım derin bir sessizlik içinde. İçim durgun. Bana şu son dakikalarımda bu ateşi, bu gücü verdiğin için sana şükrediyorum Tanrım. Pencereye yaklaşıyorum sevgilim. Fırtınalı ve dağınık bulutların arasında birkaç yıldız görüyorum. Hayır, siz hiçbir zaman düşmeyeceksiniz. Sonsuzluk sizi ve beni göğsünde taşıyor. Büyük ayı ve küçük ayı denilen yıldız kümelerini, yıldızların bu en güzellerini görüyorum. Geceleyin senden ayrıldığım ve evinin kapısından çıktığım zaman bu yıldızlar yine karşımdaydı. Birçok defalar onları kendimden geçerek seyrettim. Kollarımı havaya kaldırarak içimi dolduran mutluluğun şahidi ve abidesi saydım. Ah Lotte, seni bana hatırlatmayan bir şey var mı ki? Çevrem seninle çevrilmiş değil mi? Bir çocuk gibi kutsal ellerinin değdiği birçok değersiz şeyi bile aç gözlülükle yakalamaz mıydım?
O değerli resmini yine sana bırakıyorum Lotte. Rica ediyorum onu özenle sakla. O resmi binlerce defa öptüm. Eve her girişimde ve çıkışımda onu binlerce defa selamladım. Babana bir kağıt yazıp cesedime sahip çıkmasını istedim. Mezarlığın arka tarafında, kıra bakan köşesinde iki ıhlamur ağacı var. Oraya gömülmek istiyorum. O benim için bunu yapar. Bunu ancak o yapabilir. Lütfen. Sen de bunu ondan rica et. Sofu Hristiyanların benim gibi bir zavallının yanında gömülü olmalarını istemiyorum. Beni bir yol kenarına veya ıssız bir vadiye gömmenizi, bir rahip veya hahamın oradan geçerken istavroz çıkararak geçip gitmesini, bir Samaritin bir damla gözyaşı dökmesini isterdim. Bak Lotte, bana ölümün sarhoşluğunu tattıracak olan o soğuk ve korkunç kadehi elimi titremeden alıyorum. Onu bana sen uzatıyorsun. Ben de alırken hiç bırakmıyorum. Hayatımın bütün istekleri ve ümitleri böylece yerine geldi. Ölümün çelikten kapısını vurmak öylesine titretici ve çetin ki. Senin için ölmek, senin yolunda kurban olmak benim için ne mutluluk Lotte. Ben ölünce huzurunu ve yaşama sevincini yeniden kazanacağını bilsem, ölüme daha cesaretle, daha çok sevinçle koşardım. Ama ne yazık sevdikleri için kanını akıtmak, ölümü ile dostlarına daha mutlu bir hayat sağlamak pek az kimseye nasip olmuştur. Bu elbiselerle gömülmek istiyorum Lotte. Çünkü onlara senin elindeydi. Kutsallaştı artık onlar. Bunu babana da rica ettim. Ruhum tabutun üstünde dolaşacak. Ceplerimi araştırmasınlar. Seni kardeşlerin arasında ilk gördüğüm vakit göğsünde taşıdığın o soluk kırmızı fiyonk. Onları benim için bin defa öp. Talihsiz dostlarının başına gelenleri onlara anlat. Ah sevgili çocuklar, hepsi gözümün önünde, etrafımda dolaşıyorlar sanki. Bilsen ne kadar bağlanmıştım. İlk gördüğüm andan beri yanından ayrılmayacağımı anlamıştım. Onları bana doğum günümde hediye etmiştin. Sana ait olan her şeyi nasıl içimde saklıyordum. Ama ne yazık, o yolun beni buralara kadar getireceğini düşünemedim. Sakin ol Lotte, yalvarırım sakin ol. Silahlar dolu. Saat on ikiyi vuruyor. Kader bu. Önüne geçilmez. Lotte, elveda.
Lotte, elveda. Komşulardan biri barutun alevini görmüş, tabancanın sesini işitmişti ama arkadan başka bir ses çıkmadığı için gerisini araştırmamıştı. Uşak elinde fenerle sabahleyin saat altı civarında içeri girdi. Efendisi yerde yatıyordu. Yanı başında tabanca vardı ve kanlar içindeydi. Bağırdı, onu sarstı. Hiçbir cevap alamadı. Yalnız Werther'in boğazından bir hırıltı geliyordu. Hemen doktora, sonra da Albert'e koştu. Lotte kapının çıngırağını duyunca bütün vücudu titremeye başladı. Kocasını kaldırdı. Kalktılar. Uşak hıçkırarak olup bitenleri anlattı. Lotte Albert'in önünde düşüp bayıldı. Doktor geldiği zaman zavallı Werther'i yerde uzanıvermiş ve ümitsiz bir halde buldu. Nabzı atıyordu ama bütün organları felce uğramıştı. Sağ gözünün üstünden ateş etmiş, beyni dışarı akmıştı. Boş yere kolundan kan aldılar. Kan akıyor, o hala soluyordu. Koltuğun arkasındaki kan lekelerinden yazı masasının önünde otururken kendini vurduğu anlaşılıyordu. Sonra yere yığılmış, can havliyle çabalarken koltuğun çevresine yuvarlanmıştı. Sonunda bitkin bir halde yanında sırt üstü yatıp kalmıştı. İyice giyinikti. Çizmeleri ayağındaydı. Üstünde mavi bir frak, sarı bir yelek vardı. Önce evdekiler, sonra komşular, bütün şehir ayaklandı. Albert koştu geldi. Werther'i yatağa yatırmışlar, alnına bir salgı bağlamışlardı. Yüzü bir ölününkü gibi sapsarıydı. Hiçbir yeri kıpırdamıyordu. Yalnız ciğerleri bazen zayıf, bazen kuvvetlice, korkunç bir şekilde hırlıyordu. Artık son nefesine gelmişti. Şaraptan yalnız bir bardak içmişti. Yazı masasının üstünde Emilia Galotti açık duruyordu. Albert'in şaşkınlığını ve Lotte'nin kederini anlatamayacağım. İhtiyar yargıç haberi duyunca koşarak geldi. Can çekişen Werther'i sıcak gözyaşları dökerek öptü. Onun peşinden de büyük oğulları geldiler. Sonsuz acılar içinde yatağın yanında yere kapanarak Werther'in ellerini ve yüzünü öptüler. Onu en çok sevmiş olan en büyük oğul son nefesine kadar yüzünü onun yüzünden ayırmadı.
Sonunda delikanlıyı ondan zorla ayırdılar. Öğleyin saat on ikide son nefesini verdi. Yargıcın orada bulunması ve her şeye göz kulak olması karışıklığı önledi. Geceleyin saat on bire doğru vasiyet ettiği yere gömdüler. Cenazenin arkasından yaşlı yargıçla oğulları gittiler. Albert bunu yapamadı. Lotte'nin durumundan kaygılanıyordu. Cenazeyi gündelikçiler taşıdı. Hiçbir din adamı cenazenin yanında bulunmadı.